Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bizler de durağımız olan İzmir'den seslenmeye devam ediyoruz. Ve şimdi yine herkesi ekran başına davet ediyoruz. Hem beyleri hem de bayanları. Günümüzde artık beylerin de kişisel bakımlarını çok da güzel yaptırabilecekleri muhteşem erkek kuaförleri var. Biz de İzmir'de bunlardan bir tanesindeyiz. Burak Yavuz Erkek Kuaförü'ndeyiz. Yanımızda da işletmemizin sahibi Sayın Burak Yavuz bulunmakta. Merhaba.
Merhabalar.
Evet Burak Bey, öncelikle tabii ki kuaför salonumuzu tanımak istiyoruz.
Hı hı.
Kaç yıldan beri bu sektördesiniz? Kaç yıldır bu mesleği yapıyorsunuz? Sonrasında salonumuzda verilen hizmetlerden bahsedeceğiz. Buyurun.
Tabii ki de. Salonumuz üç senedir faaliyette. Yani yaklaşık on bir senedir bu mesleğin içindeyim. Kuzenim dahil, dahiliyle bu mesleğe şey atıldım. Ondan sonra askerlikten sonra mekanımızı açmaya karar verdik. Şu an hizmetimizi veriyoruz.
Devam ediyorsunuz.
Evet.
Böylece beylere muhteşem bir hizmet veriyorsunuz. Evet, şimdi e, salonumuzun fiziki yapısından da bahsedelim istiyorum ben. Çünkü son derece şık bir salona sahipler. Yani artık bayan kuaförlerindeki o cicili bicili süsler, püsler ve birçok e, güzellik ve kişisel bakıma yönelik aletler hepsi artık erkek kuaförlerinde de var. Salonumuz kaç metrekaredir?
Salonumuz kırk altı metrekaredir.
Evet.
Evet.
Kaç koltuğumuz var, tezgahımız var?
üç koltuğumuz, üç koltuğumuz var. üç kişiyle hizmet veriyoruz.
Evet. Üç çalışanınız mı var?
Evet, üç çalışanımız var.
Sizinle birlikte.
Evet.
Harika. Bir de şimdi hizmet saatlerimizden bahsedelim. Çünkü saatler çok çok önemlidir biliyorsunuz.
Hizmet, evet. Sabah sekiz buçuktan akşam dokuza kadar hizmet veriyoruz. Ama talep olduğu sürece de vaktimizi müşterilerimize ayırmaya gayret ediyoruz.
Harika diyoruz. Hangi günler arasında vaktinizi müşterilerinize ayırıyorsunuz?
Sabah dokuzdan yani öğle yemekleri arası dışında her, her türlü her saat içinde hizmet verebiliyoruz.
Hafta içi her gün, hafta sonu
Her gün. Hafta sonu cumartesi günü sadece. Pazar günleri açmıyoruz. Kendimizi dinleniriz.
pazar günleri off diyorsunuz. E biraz da biz kendimize bakım yapalım diyorsunuz, doğru mu?
Evet. Evet, tabii ki de. Yoksa yeterli hizmeti veremeyebiliriz müşterilerimize dinlenmediğimiz sürece.
Kesinlikle haklısınız. Evet, şimdi gelelim burada salonumuzda verilen hizmetlere. Bana kalırsa artık erkek kuaförleri berber değiller. Evet, meslek berberlik ama birçok farklı hizmet veriliyor.
Evet, tabii ki de değil. Hı hı. Evet.
Neler veriliyor?
Çünkü şu, şu an erkeklerin de artık değişik şey, yani hizmetler alma şeyi talebi ol-, olduğundan dolayı biz de onları verme şeyinde bulun-, bulunuyoruz. Ee, Sirler mesela, maskeler, cilt bakımları, masajlar. Bu tür şeyler de bekleniyor bizden dolayı. Biz de bunları verip, hizmet verip karşılığını alıyoruz.
Evet, ki bunlar da verilmesi gereken hizmetlerin en başında geliyor.
Tabii ki de, tabii ki de.
Artık beylerimiz de saç bakımı yaptırıyor.
Saç bakımı yaptırıyoruz tabii.
Evet, sadece dediğim gibi saç ve sakal tıraşından oluşmuyor.
Boyama talepleri oluyor. Onları, onları da veriyoruz.
Hı hı. Evet, şimdi sıra geldi neye? Tabii ki bu yılın trend erkek saç modellerine. Neler var?
Yılın saç modeli yanlar üç numara. Genelde önler uzun kalıyor. Arka bombeli bir şekilde. Saçlar öne doğru, yana doğru yani böyle kalkık bir şekilde genelde.
Evet, yani stil bu diyorsunuz.
Arz talepler o şekilde. Evet, yani bunun biraz daha kısa modeli. Benimki biraz daha uzun kullanıyorum ben.
Evet.
Daha doğrusu daha kısa modeller yani tercih ediliyor. Yanları, özellikle yanları kısa.
Evet, öyleyse tekrar ediyoruz. Yanlar üç numara olacak.
Üstler, önleri uzun, arka bombeli bir şekilde karışık. Yeni yani kullanılabilir tabii ki de.
Kullanılabilir. Harika. Peki sakal ve bıyık?
Sakal bıyık genelde kirli kullanıyorlar.
Evet. Son on yıldır kirli sakal.
Evet, kirli sakal. Çok eskiye nazaran yani jiletle tıraş olan sayısı azaldı bayağı.
Evet. Evet. Harika diyoruz. Peki Burak Yavuz'un gelecekteki hedefleri arasında neler yer alıyor? Ee, erkek kuaförü konusunda zincirleşmeyi düşünüyor musunuz?
Tabii ki zincirleşmeyi düşünüyorum. Ayrıca yani bayan sektörünü de el atmayı düşünüyorum. İkinci bu şubede. İnşallah Allah izin verirse onu da hizmete sunacağız.
Harika diyoruz. Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Ve son olarak sektörünüze yönelik. Çünkü gerçekten son derece engin bir sektör olarak görüyorum ben.
Hı hı.
Kuaför, güzellik e, konusunda hizmet veren salonlarımızı. Sektörünüze yönelik bizlerle neler paylaşmak istersiniz? Neler söylemek istersiniz?
Sektörümüze yönelik yani çok genişledi şu son zamanlarda. Dar kalan kısımlar da kaldı ama bence onlar da kendilerini üstüne koymalı yani. Oldukları yerde kalmamalılar. Çünkü her zaman insanların talepleri değişiyor ve üstüne katmaları gerekiyor. Sabit kalanlar yani mahalle aralarında kalmıyor, kendilerini de geliştiremiyorlar. Onlara yeniliğe açık olmaya davet ediyorum. Böylece sektörümüz daha da ileriye gidebilir.
Evet, kesinlikle haklısınız. Ama bu arada hizmet almak isteyenler de biraz e, bu konuda size hak vererek kozmetik ürünlerinde iyisinin, marka olanlarının, kaliteli olanlarının tabii ki bir bedelini olduğunu düşünerek size destek de verebilirler bu konuda, değil mi?
Hı hı. Tabii. Tabii ki de. Evet.
Evet, çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgiler için.
Rica ederim. Teşekkürler.
Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, İzmir'den seslendik sizlere Burak Yavuz Erkek Kuaförü'nden. Söz şimdi merkez stüdyolarımızda.